Merhabalar, Avukat İlker Atamer. Bu videoda e, şantaj suçlarının özel bir türü olan görüntülü konuşma sırasında e, gizlice video kaydı, e, bir başka deyişle ekran kaydı yoluyla e, kayıt yapılarak işlenen şantaj suçlarına değineceğim. Bu suç tipi hem yurt içinden hem yurt dışından işlenebilmektedir. E, bu suçun özellikle işlendiği ülkeler e, Bulgaristan, Fas, e, Fildişi Sahili ve Filipinler gelmektedir. Eğer e, şantajcı sizle İngilizce veya Google Translation vasıtasıyla e, çevrilmiş bir Türkçe ile konuşmuş ise büyük ihtimal e, bu şantajcı Fas, Filipinler veya Fildişi sahilinden olabilir. Eğer e, bozuk bir Türkçe ile, e, şiveli bir Türkçe ile e, konuşmuşsa e, Bulgaristan'dan olma ihtimali daha yüksek ihtimaldir. Ancak e, düzgün bir Türkçe ile e, konuşmuş ise e, bu suçun e, Türkiye'den işlendiğini söyleyebiliriz. Peki bu suçun işlenme aşamaları nasıl? Şantajcılar e, bu suçta ne kadar tecrübeli olup olmadıklarına göre e, kurban seçimiyle bu suçu işlemeye başlarlar. Kurban seçiminden kastımız şu, bu şantaj suçunu işleyenler özellikle para koparabileceklerini düşündükleri yüksek profilli kişileri tuzaklarına düşürmeye çalışırlar. Ve bu amaçla evlilik siteleri, arkadaşlık siteleri, tanışma veya flört uygulamaları, sosyal medya, Facebook, Instagram, WhatsApp gibi uygulamalar üzerinden öncelikle kurbanla ilk teması kurup tanışırlar. Ardından e, belli bir süre e, sohbet edip belli bir güven sağladıktan sonra da özellikle görüntülü görüşme yapabilecekleri bir platforma kurbanı davet ederler. Bu platform e, ne olabilir? Bu Skype olabilir, bu e, Facebook'un Messenger uygulaması olabilir, WhatsApp olabilir. Buna benzer görüntülü konuşma yapılabilen başka uygulamalar da olabilir. Ardından e, görüntülü e, görüşme aşamasına geçilmeden önce kurbanın e, isminden ve soy isminden yola çıkarak şantajcılar e, genel olarak e, kişinin sosyal medya e, profillerini bulup arkadaş listelerini kopyalarlar. Bu LinkedIn olabilir, Instagram olabilir, Facebook olabilir veya benzer e, sosyal medya uygulamaları olabilir.
Ardından konu cinsel konulara getirilir ve e, bu esnada ve görüntülü görüşme sırasında önceden e, çekimi yapılmış, hatta internetten bulunmuş soyunan bir kadının videosu adeta canlı bir görüntü gibi özel bir uygulama sayesinde karşı tarafa gösterilir. Ekranında soyunan bir kadın gören e, kurban bunun gerçek olduğuna inanır ki bu oldukça gerçekçidir. Çünkü canlı görüşmede hazır çekilmiş bir videonun gösterilebileceği ihtimali kolay kolay kimsenin aklına gelmez. Bu tür e, videolarda yüzde doksan beş ses yoktur. Ama e, ses olmaması normalde şüphe verici bir faktör olmasına rağmen şantajcılar buna da şöyle bir kılıf bulup açıklama yaparlar. E, ev e, kalabalık, e, başkalarının duymasını istemiyorum, sesini kıstım gibi açıklamalarla e, görüntüde ses olma, olmamasını böyle bir mantıkla açıklarlar ve kurbanın bundan e, şüphe duymamasını sağlarlar. Ekrandaki soyunan kadının e, karşısındaki ge-, e, konuştuğu gerçek kişi zanneden kurban e, bundan cesaret alır ve e, şantajcının da teşvikiyle o da benzer müstehcen hareketler yapmaya, vücudun mahrem yerlerini göstermeye başlar. Tam bu esnada şantajcı e, kurbanın bu özel görüntülerini ekran kaydı yoluyla kayda alır. Ve suçun son aşamasında da e, tehditle para istenir ve şantaj suçu bu şekilde işlenmiş olur. Bu suç tipini e, e, zor bir suç tipi haline getirenin, e, getiren birkaç faktör var. Birincisi, e, bu suçu işleyenler e, gerçekten blöf yapmıyor. Yani görüntü yayınlıyorlar. Çünkü yıllardır bu, bu tür suçlarda mağdurlara yardımcı olan bir avukat olarak e, bize görüntüsü yayınlanıp da gelen çok sayıda kişi var ve onların anlatımından ve bizle paylaştıkları e, belgelerden, yazışmalardan e, biliyoruz ki e, gerçekten hiç blöf yapmadan, hiç e, çekinmeden görüntü yayını yapabiliyorlar. Bu e, mağdurun arkadaş listesinde özellikle aynı soyadı taşıyan kişiler olabilir veya YouTube gibi platform olabilir. Bu şekilde e, Önce belki birkaç kişiye, daha sonra daha fazla kişiye, bazen de tamamen kamuya açık şekilde bir video paylaşım sitesinde görüntü yayını yapabiliyorlar. İkincisi, bu suçlarda şantajcılar mağdurlara çok kısa zaman dilimleri tanımakta, para yatırmaları için saatler veya dakikalar söz konusu olabilmektedir. Dolayısıyla e, mağdurun düşünüp ne yapacağına karar vermesi, bu konuda destek alması e, gibi konularda düşünüp taşınacağı pek bir vakit olmamaktadır. E, ayrıca bu dar zaman dilimi içinde mağdurun e, bir yasal süreç başlatması da çok zor olmaktadır. Çünkü e, mağdur bir e, polis merkezine gidip şikayetçi olsa, e, onun ifadesinin alınması, dosyalanması, onun savcılığa gönderilmesi Türkiye şartlarında nereden baksanız en az bir iki hafta sürer. E, halbuki bu suç tipinde e, saatler, hatta dakikalar e, önemlidir. Dolayısıyla klasik bir e, şikayetçi olma e, veya polise ya da savcıya gidip ifade vermeyle çözülebilecek e, basitlikte bir suç tipi değil. Her şeyden önce e, olası paylaşımlara yönelik bir takım internet hukuku tedbirleri almak gerekiyor. E, tabii ki yasal süreçte başlatmak gerekiyor ama internet hukuku tedbirleriyle normal adli süreçlerin birlikte yürütülmesi en ideal çözümdür. E, bu suç tipinin özellikle Türkiye e, içinden işlenen yeni bir versiyonundan da söz edelim. E, bu suç tipinde e, özellikle mağdurların arkadaş listelerini ele geçirmek yerine şantajcılar e, mağdurun adından soyadından kimlik numarasına ulaşıyorlar mağdurun. O kimlik numara, numarasından da mağdurun tüm e, sülale ve nüfus bilgilerine ulaşabiliyorlar. Malum olduğu üzere e, vatandaşların bu tür kimlik adres bilgileri yıllar önce internete sızmış durumda. E, dolayısıyla bu suçu işleyen e, şantajcılar da bu datalara rahatlıkla ulaşabilmektedir. E, ve dediğim gibi Türkiye içinden işlenen bu suç tipinde e, mağdurun e, doğrudan akrabalarının e, isimleri, telefonları, adresleri ele geçirilmekte ve görüntüler e, bu kişilerle paylaşılacak şeklinde tehditte bulunularak e, şantaj yapılmaktadır. E, bu konuda e, sıradan bir yasal süreç başlatmak yerine e, doğrudan bir avukatın e, polis merkeziyle vesaire zaten e, Vakit kaybetmeden, çünkü polis merkezinden bu tür şikayetlerin savcılığa ulaşması belli bir zaman alıyor. Doğrudan bir bilişim e, suçları savcısıyla muhatap olup hukuki süreci hızlı bir şekilde başlatıp e, siber suçlar ayağını da e, aktif bir şekilde takip etmesi gerekiyor. İkincisi, gerekli internet hukuku tedbirlerini alması gerekiyor ki bunlardan kastımız Türk hukukuna göre e, içerik çıkartma, erişim engelleme e, gibi tedbirler. Yine biz ayrıca Amerikan hukuku kapsamında e, içerik çıkartma, hesap kapatma gibi e, çok hızlı e, içerik paylaşımını engelleyici tedbirler alıyoruz. Bunlar da dışında aldığımız başkaca tedbirler var. Onu da ayrıca belirteyim. Bu şekilde e, etkin bir e, internet hukuku ve e, ceza hukuku süreçleri takip edilirse e, mağdurun görüntüsünün e, yayınlanmadan bu hukuki süreçlerin tamamlanması mümkündür. E, kaldı ki e, neredeyse yirmi yıldır e, benzer şantaj suçlarında e, çok sayıda mağdura yardımcı olmuş ve şantaj sarmalından kurtarmış bir avukat olarak e, bu uyguladığımız tedbirlerin e, fazlası, fazlasıyla işe yaradığını net bir şekilde söyleyebilirim. E, bu videonun sonunda e, bir de mağdurlara uyarıda bulunmak istiyorum. Son e, dört beş senedir e, mağdurları suistimal eden, onları dolandıran bazı internet siteleri mevcut. E, bu kişiler e, avukat olmadıkları halde, e, hatta üniversite mezunu bile olmadıkları halde, hiçbir uzmanlıkları olmadıkları halde e, isminde cyber veya siber geçen bir takım web siteleri açıp mağdurlara olmadık, imkansız, asılsız vaatlerde bulunup paralarını almaktalar ve hiçbir şey yapmamaktalar ve mağdurlar hem paralarını bu kişilere, bu dolandırıcılara kaptırmakta hem de hiçbir işlem yapılmadığı için görüntüleri de yayınlanmaktadır. Buralara hem parasını kaptıran hem görüntüsü yayınlanan ve sonra bize başvuran gerçekten çok sayıda kişi var. Bu konuda sitemize bazı uyarılar yazıyoruz. Herhalde çok bunun etkisi olmuyor. O yüzden bir de bu videoda aynı uyarımı tekrar etmek istiyorum. Bu tür hukuki işlemleri, internetten içerik çıkartmak, görüntü yayınlanmasının engellenmesine yönelik tedbirler almak, erişim engelleme yapmak veya hesap kapatmak gibi hukuki işlemleri yalnızca avukatlar yapabilir. Çünkü avukatlık kanunu Başkası adına hukuki işlemler yapma yetkisini sadece baroya kayıtlı avukatlara vermiştir. Dolayısıyla bu kişilerin zaten hukuken bir şantaj mağdurunun görüntüsünün çıkarılmasına, engellenmesine yönelik bir işlem yapma hakkı, yetkisi zaten yoktur. Bu konuda vekalet alamaz. Zaten vekalette istemiyorlar. Sadece istedikleri para. Dolayısıyla bu dolandırıcı sitelerden uzak durulmasını tavsiye ediyorum. Zaten bakın ben dolandırıcılık mağdurlarına da yıllardır yardımcı olan bir avukatım. Bir sitede zaten isim görmüyorsanız, yani bir hakkımızda bölümünde e, isim görmüyorsanız zaten şüphelenmeniz gerekir. Hatta sadece isim e, görmek de yetmiyor. Çünkü bu cyber listelerin bir, bir tanesinde e, sürekli bir isim dolanıyor ama o isim sahte. Gerçek değil. Dolandırıcı sahte isimle dolandırıcılık yapmakta. Yani dolayısıyla isim görmek de yetmez. O kişinin kendisini tanıtması gerekir. Kimdir? Hangi okulu bitirmiştir? Hangi alanda uzmanlığı vardır? Sertifikası, diploması nedir? Bu konularda bir biyografisini, e, özgeçmişini, C V'sini web sitesine koymayan e, bir kişiden hiçbir şekilde hizmet almamak gerekir. E, Dolayısıyla mağdurlara e, son uyarımız bu. E, Çünkü bu e, siteler bir de Google'a reklam veriyorlar. Gecenin belli bir saatinde bu tuzağa düşen kişiler de panikle Google'da arama yapıp bu reklamlara tıklıyorlar. Ardından da bu tuzağa düşüyorlar. Bazen bu e, dolandırıcılar forum sitelerine de sahte hesaplarla kendilerini öven yazılar yazabiliyorlar. E, Bunlara karşı da dikkatli olunuz. E, Baroya kayıtlı e, bir avukat dışında size şantaj suçlarında e, internet hukuku anlamında başka hiç kimse yardımcı olamaz. Bunu net olarak bir kez daha ifade edelim.